Allah cehennemden sakınmayı sana emrederek şöyle der. Ateşten sakının. Yani ateşle arana perde edinmelisin. Bu sayede kıyamet günü ateşin eziyeti sana ulaşmaz. Allah'ın hiç kimseyle arada tercüman olmaksızın konuşmayacağı sabittir. İnsan sağına baktığında kimseyi göremez. Soluna bakar, gelen kimse göremez. Önüne bakar, sadece ateş görür. Bir hurmayla bile olsa ateşten kendinizi koruyun. Şeyhlerimizden biri Mağrip'te bir hükümdar nezdinde ölümüne sebep olacak bir sebeple kötülenmiş. Şehir halkı şeyhin suçlandığı ve helak olmasına yol açacak iddialar üzerinde görüş birliğindeydi. Adamı asacaklar. Hükümdar vezirine insanları toplamasını, adamın getirilmesini emretmiş. Şayet söyledikleri hususta görüş birliğine varırlarsa vali şeyhi öldürecek, başka bir görüş söylerlerse serbest bırakacaktı. İnsanlar toplanma sebebini de bilerek belirlenen günde toplanma yerinde bir araya gelmişler. Hepsi söz birliği etmişçesine o kişinin aşık olduğunu söylemiş. Hiç kimse itiraz etmeden öldürülmesi gerektiğini ileri sürmüşler. Adam getirildiğinde, getirildiğinde yolda bir ekmekçiyle karşılaşmış. Hapis tutulduğu nezaretten, zindandan alınıyor, asılacağı yere, o hükümdarın, halkın toplandığı yere getiriliyor. Orada bir ekmekçiyle karşılaşmış. Kendisinden yarım ekmek satın almış ve onu da birisine sadaka olarak vermiş. İdama giderken. Yarım ekmek satın alıyor, onu da birine sadaka veriyor. Toplanma yerine, insanların toplandığı yere ulaşınca vali, ki en büyük düşmanlarındandı, insanların arasına yerleşmiş. İnsanlara şöyle denilmiş. Bu adam hakkında ne düşünüyorsunuz? Onun hakkında ne biliyorsunuz? Onu nasıl isimlendirirsiniz? İnsanların hepsi onun adil olduğunu söylemişler. Vali daha öncesinde bildiğinden farklı bir şekilde söyledikleri sözlere şaşırmış. Adam gelmezden önce aynı şeyi söylememişlerdi. Asılmasını istiyorlardı. Buradaki işin ilahi kaynaklı olduğunu anlamış. Bu esnada şeyh gülüyormuş. Vali niçin gülüyorsun deyince şeyh cevap vermiş. Hazreti Peygamber'in doğru sözlülüğünü görerek, keyiflenerek ve iman ederek gülüyorum.
Vallahi bu cemaatteki herkes yaptığı şahitlikten farklı bir inanca sahiptir. Sen de öylesin. Hepiniz benim aleyhimdesiniz, lehimde değilsiniz. Ateşi hatırladım. Onun sizden daha öfkeli olduğunu gördüm. Yarım ekmeği hatırladım. Onun yarım hurmadan büyük olduğunu hatırladım. Hazreti Peygamber'in şöyle dediğini duymuştum. Yarım hurmayla bile olsa ateşten kendinizi koruyun. Yarım ekmekle sizin öfkenizden korunmuş oldum. Ateşin daha azını hurmadan daha çok olan ekmekle kendimden savmış oldum dedi. Kardeşim, sadaka vermelisin. Sadaka Rabbin gazabını söndürürken kıyamet günü güneşin hararetinden insanı koruyan gölgesi olacaktır. Bol bol sadaka vermek lazım. İmkanı ölçüsünce herkes bol bol sadaka vermek lazım. Sadakanın da türevleri vardı, çeşitleri. Bir, bir iki ders öncesinden anlatmıştı değil mi? Tabii paranla, malınla sadaka verebileceğin gibi güzel sözle, yapacağın bir nasihatla, yoldan geçen tanımadığın kişiye sadece tebessüm etmenle, selam vermenle, bunlar da sadaka. Sadaka veren kişi insanlar arasında hüküm verilinceye kadar kıyamette sadakasının gölgesinde bulunacaktır. Kulun da sabahladığı her gün iki melek iner ve gelirler. Nitekim rivayette böyle yer almıştır. Meleklerden birisi şöyle der. Allah'ım verene verdiğinin yerini alacak şeyleri ihsan eyle. Bakın her gün iki melek geliyor sabah uyandığımızda. Bu işle görevli melek bunlar. Geldiğinde birisi böyle diyor. Verene verdiğinin yerini alacak şeyleri ihsan eyle. Bu dua nafaka verirseniz Allah onun bedelini yerine koyar ayetinin karşılığıdır. Öteki melek de şöyle der. Allah'ım cimriye telef olacak şekilde ver. Bu melek de birinci melek gibi onun aleyhine değil lehine dua eder. Çünkü melekler sadece hayır duasında bulunurlar. Onlar şöyle dua edenlerdir. Rabbimiz her şeyi bilgin ve rahmetinle doldurdun. Onlar Allah'ın haklarında yeryüzünde bulunanlar adına istiğfar ettiklerini söylediği kimselerdir. Meleğin duasında telef kelimesini zikretmiş olması infak anlamı taşır. Vardığımız bu yorum insanların bu hadis hakkındaki tevillerinden farklıdır. Ve doğrusu bizim söylediğimizdir. Evet, insanların çoğu bu hadisi o meleğin duasını cimriyi de telef olacak şekilde ver. Yani cimriyi de telef et manasını yüklüyorlar insanların çoğunluğu diyor. Ama ben böyle yüklemiyorum. Buradaki telef kelimesine diyor, bu da infak manası düşür, taşır.
Dolayısıyla bu şekilde bakıyoruz diyor. Bizim söylediğimiz doğrudur. Hazreti Peygamber Allah'ın kendisine mal verip malını sağa ve sola sadaka olarak dağıtan ve malının helak olması için çalışan birisinden söz etmiş. Onun verdiği sadakayı malın helaki saymıştır. O da telef demektir. Yani o kadar çok dağıtıyor ki elinde malını bırakmıyor. Bu manada ama sadaka olarak dağıtıyor.
Onun telefi.
Onun telefi. Telef demektir. Bu da infak oluyor işte. İnfak malın helak olması demektir. Kelime nefakat, eddabbe, hayvan telef olduğu anlamından türetilmiştir. Bu itibarla infak edilmiş mal helak olmuştur. İnfak edilmiş mal telef olmuştur, helak olmuştur. Öyle bir mal sahibinin elinden çıkmıştır. Bu nedenle melek infak edene halef yani yerine koyma duası eder. Kim infak ederse onun halefini ona yerine koy, arttır manasında. Bunun anlamı bedeldir. Çünkü Allah kendisi adına kıyamet gününe kadar onu katında saklamış olsa bile mal elinden çıkmıştır. Allah'ın onu saklaması kişinin malını hakka yaklaşmak maksadıyla vermesi ve amele salih niyetin bitişmesi şartına bağlıdır. Evet.